Merhaba, Sadakatin konuşulduğu Loyalty Talks YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün bir YouTube videosu izliyordum. Açıkçası o bu bölüme ilham verdi. Sizce hayatınızın en değerli şeyi nedir? Muhtemelen ailem, çocuklarım, hatta sağlığım dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ama aslında sahip olduğumuz en değerli şey galiba zaman. Çünkü zaman ücretsiz ama paha biçilemez. Ve zaman bir kere harcadığınızda da geri getirilemez bir şey. Ortalama bir insan 78 yaşına kadar yaşıyormuş. 28 yılını uyumakla geçiriyor. 10,5 yılını çalışarak, 9 yılını televizyon ve sosyal medyada geçiriyormuş. 9 yıl. 4 yıl ise yemek ve içmekle geçiriyormuş. İşte uğraştığı ufak tefek işler gibi şeyleri de düşünürsek geriye insana 9 yıl bir vakit kalıyor. Hayallerinizin peşinden koşmak veya istediklerinizi yapmak için 9 yıl. İşte şimdi zamanın en büyük trendlerinden birinden bahsetmenin vakti geldi. Müşterilerinizin o 9 yılda hayallerini gerçekleştirmeye çalışırken sizin markanıza nasıl daha fazla sadık olmasını sağlayacaksınız? O 9 yılın içerisinde onların ilgisini nasıl çekeceksiniz? Onların sizinle daha fazla vakit geçirmesini daha değerli nasıl kılacaksınız? Başka bir sayı daha söyleyeyim. 2050'ye kadar dünya popülasyonunun neredeyse %85'i büyük şehirlerde yaşayacakmış. Yani herkes Urla'da emekli olacağını hayal ede dursun, aslında çoğumuz hayatını büyük şehirde noktalayacak. Ve günümüzün müşterisi şu an büyük şehirlerde yaşarken her yere yetişmeye çalışıyor. İşine, ailesine, sosyal medyaya sürekli bir koşturma içerisinde. Bu koşturma içerisinde siz onların dikkatini nasıl çekeceksiniz? 2012'de yapılan başka bir araştırma müşterilerin dikkatinin 12 saniyeden 8 saniyelere kadar indiğini gösteriyor. Dünyada dikkatini daha fazla tutan balık türleri var. Mesela Japon balığı. Japon balığı dikkatini 9 saniye tutabilirken günümüzün tüketicisi sadece ilgisini 8 saniye tutabiliyor. İşte o 8 saniyede de siz yaptığınız ilginç şeylerle onların dikkatini çekmek zorundasınız ki size sadık olarak kalabilsinler. Evet, hem zamanları az olan hem de ilgileri bu kadar düşük olan müşterilerimizin ilgisini kendi markamıza nasıl tutacağız?
Onların bizimle yaşadığı deneyimin her anını daha mükemmel bir hale getirerek. Bu da 3 adımlı oluyor galiba. Birinci adımda aslında bizimle yaşadığı deneyimin her anında sürtünmesiz yaşamasını sağlamak lazım. Bizim ürünlerimizi incelerken, özelliklerine bakarken, fiyatlarımızı incelerken, satın alma sürecine başladığında, satın aldığı sırada, satın aldıktan sonraki verdiğimiz hizmetle bütün o müşteri deneyiminin her adımını düşünüp tekrar kurgulamamız lazım. Ki bizle en az vakti en keyifli halde geçirsin. Bir problem yaşarsa da problem değil aslında. Çünkü olabilir. Her bir markanın bir müşteriyle sıkıntısı olabilir. Ama o sıkıntıyı yaşadığı zaman bile çok hızlı marka çözümlemesi lazım. İkinci adım, bir müşteri sizin markanızdan, sizden bir hizmet aldığında şunu hissetmeli. Ödediğim bedele değdi. Yani araştırdığım vakte, yaptığım harcamaya, yaptığım alışveriş sürecine her şey değdi. Bu bedeli ödediğim için mutluyum dese. Üçüncü adımda ise aslında müşterinizin sizinle geçirdiği vakit için onun ödüllendirilmesi. Bu ödüllendirmeyi sadece maddi bir şey olarak da düşünmeyin. Müşterinin sizin ürününüz sayesinde yeni bir şeyler öğrenmesi, ona ilham vermeniz, onun hayatını iyileştirmeniz, bunlar da aslında küçük ödüller. Onun hayatına bir şey kattığınızda aslında müşteri kendi vaktinin iyiye harcandığını hissetsin. Benim ara sıra danışmanlık aldığım bir şirket var ve bana her ay bir tane paket yolluyor ve paket içerisinde kendimi şımartmam için küçük bilgiler oluyor. Hepsi yeni bilgi. Bazen küçük bir kitap oluyor, bazen bir defter, bazen özlü bir söz. Ama o paketi açtığında içinden yeni bir şey çıkacağını ve benim yeni bir şey öğreneceğimi biliyorum. Ve bu bana keyif veriyor. O markayla devam etmekten bu yüzden hoşnut oluyorum. Veya her gün kahve aldığım yer ara ara bugün de kahveniz bizden olsun deyince kendimi iyi hissediyorum. İşte bu ufak dokunuşlar, tatlı dokunuşlar markayla geçirilen vakiti çok kıymetli kılıyor. Hangi marka ailenizle daha fazla vakit geçirmenizi sağlayacak ürünler, hizmetler sunacak? Bir de üstüne markayla geçirdiğiniz vakit sorunsuz geçecek. Sorunlar olsa bile çok hızlı şekilde çözüme uğraştıracak. Üstüne marka size ara ara şımartacak, ruhunuza iyi gelecek. İşte o markalar bu çağın yeni landmarkları olacak. Çok harika, güzel, keyifli vakitler ve zamanlar geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.